Bilgide öncüyüz, ahlakta öncüyüz biz. Antalya, Anadolu, İmam Hatip genciyiz biz.
Arkadaşlar, geçen dersimizde atmosfer ve katmanlarını işlemiştik. Bugünkü dersimizde atmosfer ve katmanların özellikleriyle ilgili soru çözümümüzü yayınlayacağız. Kitabımızdaki etkinlik çalışması, atmosfer katmanı su buharının tamamının bulunduğu katman. Daha önce de söylemiştik. Troposfer katmanında bulunur su buharının tamamı. Peki ortaya çıkardığı sonuç nedir? Tüm iklim olaylarının bu katmanda meydana gelmesini sağlar. Ozon gazı stratosferde bulunur. Güneşten gelen zararlı ışınların yeryüzüne ulaşmasını engeller. Göktaşları mezosferde yanar. Böylece can ve mal kaybını e, azaltır. Göktaşlarının dünyaya ulaşmasını engeller demek. Ama burada göktaşlarının parçalanarak dünyaya ulaşmasını sağlar. Böylece can ve mal kaybını da en aza indirir. Güneşten gelen ilk ışınlar arkadaşlar ilk önce nerede emiliyor? Termosferde emilir. Bunun ortaya çıkarmış olduğu sonuç sıcaklık termosferde daha fazladır. Bu yüzden gazların büyük çoğunluğu troposfer katmanında bulunur demiştik. Bu nedenle de arkadaşlar canlı yaşamını imkanı sağlar ve iklim olayları burada olur. Uzayla dünya arasında bulunan katmanımız egzosfer, dış katman oluyor. Bu katmanda da e, haberleşme uydularımızın bulunduğu katmandır. Uzay boşluğuna geçiştir. Aynı zamanda da yer çekiminin en az bulunduğu katman oluyor. Gazlar nerede iyonlarına ayrışır? Termosferde olacaktır. Arkadaşlar, bu şekilde iyonların ayrıştığı özellik ne olur? Bu da radyo dalgalarını, kısa radyo dalgalarını özellikle çok iyi iletir. Yatay ve dikey yönde hava hareketleri genelde nerede meydana gelir? Bu da troposferde meydana gelir arkadaşlar. Bu da e, yerden yükseldikçe sıcaklığın azalmasını, yine e, sıcaklığın yatay hava hareketleriyle sıcaklığın dünya üzerine yayılmasını sağlar. Güneşten gelen zararlı ışınların emildiği katmanımız stratosferdir. Stratosferdeki e, ozonosferde emilir.
Gelmedi, geldi. Stratosferde emiliyor. Burada arkadaşlar güneşten gelen zararlı ışınların e, yeryüzüne ulaşmasını engellemiş oluyor. Haberleşme uydularının bulunduğu yer burada termosfere yerleşir demiş ama genelde uyduların bulunduğu yer e, yer çekiminin en az olduğu katman arkadaşlar egzosferde bulunur. Bunu e, iletişimin gerçekleşmesini sağlıyor. Şimdi harflerle burada numaralandırılmış yerler var. Harflerle bunların eşleştirmesini yapacağız. Bu katmanda güneş ışınları yoğun olarak hissedilir. Sıcaklık iki yüz bin altı yüz derecedir. Bu sıcaklığı gördüğümüz anda termosfer, yani sıcaklık demektir arkadaşlar. dört A. Yıldız kayması olarak bilinen göktaşlarının, e, meteorların atmosferde sürtünüp yanması ve parçalanması olayı. Bu da üç B olacak. Mezosferde meydana gelir. Atmosferde oluşturulan gazların yüzde yetmiş beşi bu katmanda yer alır. Yer çekiminin etkisiyle en yoğun katmandır. Bu da bir C troposfer olacaktır arkadaşlar. T kesin sınırı bilinmemekle birlikte üst sınırın yerden yaklaşık on kilometre yüksekte olduğu kabul edilmiştir. Zaten kesin sınır, üst sınırdan bahsediyor. Kesin sınırı bilinmemekle beraber egzosferdir. Sadece yatay hava hareketlerinin gerçekleştiği durgun bir katman arkadaşlar. Ee, dünyadaki dikey yönde sıcaklık değişimi yok denecek kadar az stratosferdedir. Su buharının tamamen bulunduğu katman diyor arkadaşlar ve hava olayları. Bu da bir olacak troposferdir. Şimdi yeni bir etkinlik, yeni bir konumuz hava durumu ve iklim. Hava durumu kısa süreli olaylardır arkadaşlar. İklim ise uzun süreli olaylardır. Metni bir okuyalım. Samsun'un yirmi beş on iki bin on yedi durum, tarihli hava durumu tahmini. En yüksek sıcaklığı yirmi altı, en düşük sıcaklığı on beş derece olacağı tahmin edilmekte. Öğle saatleri yüzde otuz yedi civarında olacak. E, nem oranı artacağından öğleden sonra yer yer sağanak yağışlar görülebilir. Rüzgar batıdan altı kilometre hızla esmesi bekleniyor. Samsun'un hava durumu tahmini yapılırken neler ölçülmüş olabilir tahminlerde bulunuruz. Burada dikkat edin. Basınçtan bahsetmiş. Hava olaylarından parçalı bulutlu, sıcaklık, yine nem oranından, rüzgardan bahsediyor. Bunlar aynı zamanda e, iklimin elemanları oluyor. Yine Samsun'da hava durumu tahmininde verilen değerler yıl boyunca da etkili midir? Hayır, o günün değerleridir. Çünkü yıl boyunca e, Samsun'un maruz kaldığı basınç yazın alçak basınç etkisindedir ama kışın e, genelde yüksek basınç etkisindedir. Bakın bu Ekim ayı tarihli. Yine nem oranı değişir mevsimlere göre. Rüzgarın hızı da ve rüzgarlar da mevsimlere göre değişecektir. Tespit edilen değerler başka şehirlerde de görülebilir mi? Açıklayınız. Evet, tespit edilen değerler başka şehirlerimizde de görülür. Benzer görül, benzer değerler görülen şehirlerin ortak özellikleri neler olabilir? Arkadaşlar benzer değerler görülen şehirlerin ortak özellikleri aynı iklim bölgesinde olmasıdır. Şimdi burada hava durumu ve iklimin karşılaştırması verilir. Belirli bir yerde kısa süreli meydana gelen hava olaylarına hava durumu denir. İklim ise geniş alanlarda uzun yıllar boyunca etkili olan hava durumlarının ortalamasına iklim denir. Hava durumunu inceleyen bilim dalı meteoroloji, iklimi inceleyen bilim dalı ise klimatolojidir. Bunlara baktığımızda eğer arkadaşlar kısa süreli hava durumu kısa sürelidir. İklim uzun yıllarda yani ortalamalardır. Hava durumu daha dar alanları ifade eder. İklim ise daha geniş alanları ifade eder. Hava durumunu inceleyen bilim meteoroloji, iklimi inceleyen bilim ise klimatolojidir. Burada bir takım cümleler var. Bunların hava durumu ya da iklim olduğunu nereden bileceğiz? Bugün hava çok sıcak. Günlük, bakın kısa süreli, bugünden bahsediyor. Hafta sonu havalar soğuyacakmış. Bir haftalık olay. Zaten hava durumu günlük bir haftalık olayları en fazla değerlendirebilir. Daha uzun süreli e, ifadeler edildiği zaman bu iklime giriyor. Örneğin Adana kış ayları yağışlı geçer. Kış ayı dediğimiz Aralık, Ocak, Şubat üç ayı kapsayan bir dönemdir. Erzurum'da yaz ayları kısa ve serin geçer. Bakın Temmuz, Ağustos. İklim daha genel ifadelerle yapılır. Birkaç gündür hava çok rüzgarlıydı. Ekvatoral bölgede her mevsim sıcak ve yağışlı geçer. Balkanlar üzerinden soğuk hava geliyor. Bu hava durumu. İç Anadolu bölgesinde ilkbahar ayları yağışlı geçer. Bu da iklim. Dün bizim buraya bir saat yağmur yağdı. Arkadaşlar bu da kısa süreli olduğu için hava durumudur.
Burada bakın meteoroloji istasyonlarında sıcaklık, basınç, rüzgar, bulutluluk, nem, yağış gibi değerler günün belli saatlerinde ölçülüyor. Bu gözlemlere e, ölçülerek kayda geçiriliyor. Bunlara, bu olaya rasat veya gözlem deniliyor. Sinoptik rasat dediğimiz olay saat yedide arkadaşlar bir yerde sıcaklık, on dörtte, yirmi birde ölçülür. Bu üç e, zaman diliminde ölçülen sıcaklık toplanıp üçe bölünmesiyle bugünün ortalama sıcaklığı verilir. Türkiye geneli hava durumu tahminleri. Bunlar bakın günlük verilerdir. Uzun süreli olduğu zaman zaten peki iklim uzun süreli olduğu zaman zaten iklim oluyor. İklimin etkileri neler? Doğal çevreye etkisi var, insanlara etkisi var, ekonomik faaliyetlerimizde etkisi var arkadaşlar. Örneğin doğal, doğal çevreye etkisi, yer şekillerinin oluşumunu iklim belirliyor arkadaşlar. Ürgüp Göreme akarsuların yanı sıra yine e, onuncu sınıfta göreceksiniz. Yer şekillerinin oluşumunu etkileyen faktörlerde iklim en önemli unsur. Bitki örtüsü. Bir yerin iklimi o yerin bitki örtüsünü verir. Örnek, Akdeniz iklimi, bitki örtüsü dediğimiz zaman hemen maki ve kızılçam ormanları gelirken karasal iklim dediğimizde ise bozkır aklımıza gelmekte. Kayaçların çözülmesi. Bir yer çok yağış alırsa kimyasal çözülme o yerde etkilidir. Kuraksa ise o bölgenin iklimi kurak ise orada da fiziksel çözülme etkilidir. Toprakların oluşumunu, akarsuları, denizlerin sıcaklığı ve tuzluluğunu, hayvan türlerini ve dağılışını etkiliyor doğal çevre. Peki insanlara nasıl etkili olur? Nüfusun dağılışı. Örneğin dünya üzerindeki nüfuslara baktığımızda en fazla nüfuslanma orta kuşak ve çevresinde olduğunu görüyoruz. Bunun nedeni iklimin daha elverişli olmasıdır. Günümüzde sanayinin gelişmesiyle beraber kullandığımız e, konut tipi kullanılan malzemeler hemen hemen her bölge, her iklim tipi birbirine benzer aynı malzemeleri kullanabilmektedir. Ama eski çağlarda kullanılan malzemeler farklıydı. Kurak bölgelerde daha çok kerpiç kullanırken, yağışın bol olduğu ormanlık bölgelerde ise ahşap kullanımı daha fazlaydı. Örneğin Akdeniz ikliminin eski evlerine, kale içine falan gezdiğinizde gör, göreceksiniz. Buralarda da arkadaşlar taş kullanıldığını görüyoruz. Bunda da iklimin payı büyüktür.
Yine konut tipi baktığımızda arkadaşlar, İç Anadolu bölgesinde, Doğu Anadolu bölgesinde çatılar daha dik iken Akdeniz bölgesinde çatı birçok evde yok. Gerek duyulmuyor. Niçin? Kar yağışı olmadığı için. Yine giyeceklerimizi soğuk bölgelerde kürk, deri gibi giyecekler daha fazla üretilir ve satılırken sıcak bölgelerde ise e, pamuklu dokuma daha fazla gider. Kültürümüzü etkiler. Özellikle burada e, İbn Haldun mukaddimesinde bunu daha güzel ifade ediyor. Soğuk bölgelerin insanları daha sert, e, sıcak bölgedeki insanlar daha yumuşak huylu, daha e, ne diyelim, daha üşengeç diyebiliriz. Fizyolojilerini, fizyoloji dediğimiz metabolizmamızın çalışmasını, beslenmelerini, örneğin e, Kurban Bayramlarında bakarsınız Antalya ve çevresi genelde keçi tüketir. Niçin? Hava daha çok sıcak olduğu için. E, ve iklimi keçi yetiştiriciliğinin daha elverişli olduğu için. Ama iç bölgelerimizde koyun, kuzu ve büyükbaş, özellikle Doğu Anadolu bölgesinde büyükbaş. Bunlarda da iklimin etkisi vardır. Karakterlerini etkiler. Biraz önce söylediğim gibi insanların. Ekonomiye etkisi, ulaşım faaliyetlerini, tarım faaliyetlerini, hayvancılık faaliyetlerini, ticaret faaliyetlerini, turizm faaliyetlerini, ormancılık faaliyetlerini, sanayi faaliyetlerini etkiliyor. Ulaşım faaliyetlerini nasıl etkiliyor? Örneğin kışın kar yağdığı zaman yollar kapanabilmekte, ulaşım aksayabilmektedir. Tarımsal faaliyetlerimizi o yıl, e, örnek Antalya bölgemizde yılda iki defa tarım ürünü alınabilirken iç bölgelerimizde tarım yılda bir defa alınabilir. Hele hele Erzurum, Kars gibi bölgelerimizde tarımsal üretim genelde hayvancılığa da tarım yapılmaktadır. Çünkü e, bu bölgelerde yazları da kısa sürmesi ve serin geçmesi nedeniyle e, çok fazla bir tarım faaliyeti yapılamaz. Hayvancılık faaliyetleri işte Ege, Trakya, iç bölgelerimiz, Güneydoğu Anadolu bölgemizde küçükbaş, özellikle koyun kuzu yetiştiriciliği yapılırken bizim Antalya, Akdeniz ve çevresinde genelde keçi, burada yer şekillerinin engebeli olması da etkilidir arkadaşlar. Sıcak olması da etkilidir.
Yine Doğu Anadolu bölgemizde, Doğu Karadeniz'de ise yüksek yaylaların bulunmasından dolayı da büyükbaş hayvancılık daha fazla yapılır. Ticari faaliyetlerimizi etkiler, turizm faaliyetlerini, Antalya bunun en güzel örneğidir. Ormancılık faaliyetlerini, hatta veya sanayi faaliyetlerinde iklimin etkisinden söz edilebilir. Burada bir etkinliğimiz var. Etkinlikten yararlanarak soruları cevaplandıracağız. Hangi haritadaki hava olayları daha az değişkendir? Neden? Açıklayınız. Arkadaşlar genelde baktığımızda pardon bir öncekine geçelim. Birinci haritadaki hava olayları daha fazla değişkenken ikinci haritadaki hava olayları daha az değişkendir. Çünkü bu günlük, diğeri ise uzun yılların ortalamasıdır. Kıyafet seçimi, yürüyüş yapmak, pikniğe gitmek gibi gündelik faaliyetler için hangi haritadan yararlanırız arkadaşlar? Birinci haritadan yararlanırız. Çünkü o günün yağışlı olup olmaması bizim için önemlidir. Kısa süreli hava olaylarına bakmak zorunda kaldığımızda hava durumu haritasını seçmemiz gerekiyor. Her mevsim yağış isteyen bir ürünün yetişme alanını belirlemek için hangi haritayı kullanmalıyız? Şimdi burada her mevsim dediği zaman daha uzun süreli bir hava olayı istiyor. Bu da iklim haritasını kullanmamız gerekir. Dolayısıyla Türkiye'nin iklim tipleri haritasını kullanmamız gerekiyor. Birinci haritada Türkiye'de gözlemlenen hava olaylarının yıl boyunca bu şekilde süreceği söylenebilir mi? Neden açıklayınız? Hayır, söylenemez arkadaşlar. Bizler dünyanın şekil hareketlerinde, dünyanın yıllık hareketinde e, görmüştünüz. Dünyaya gelen güneş ışınlarının geliş açısı yıl boyunca değişmekte. Ve buna bağlı olarak da sıcaklık yıl boyunca aynı olmamakta. Yağışlar da Karadeniz haricinde e, mevsimlere göre değişmektedir. Bu yüzden dolayı yıl boyunca e, aynı şekilde sürmez. Dünya üzerinde hava durumu özellikleriyle iklim özelliklerinin birbirine benzediği yerler var mı? Evet, var arkadaşlar. Özellikle bunu söyleyebileceğimiz tek bir iklim yeri var. Hava durumunda yıl boyunca iklim aynıdır. Ekvatoral iklimdir arkadaşlar. Ekvator ve çevresi. Peki ekvator ve çevresi dediğimiz zaman Amazon Havzası, Kongo Havzası, Endonezya aklımıza gelecek. Şimdi haritadan yararlanarak soruları cevaplayalım. Türkiye'nin hava durumu.
Uygun ifadeler demiş. Hava durumu arkadaşlar etki alanı dardır. İklimin ise etki alanı geniştir. Etki süresi hava durumunda kısa sürelidir. İklim ise uzun yıllar boyuncadır. Değişkenlik durumu atmosfer olaylarının değişken hava durumu daha değişkendir. Fazla değişmez. İfade biçimi güneşli, bulutlu, yağmurlu, rüzgarlı bu verilmiş. İklim ise nemli, kurak, yağışlı, sıcak gibi. Örnek Akdeniz ikliminin e, özelliklerini ise e, söyleyiniz dediğimde ne diyorsunuz? Yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı. İlgili bilim dalı hava durumunu meteoroloji, iklimi ise klimatoloji. Burada ülkemizin kuzey ve iç bölgelerinde hafta sonu kar yağışı bekleniyor. Bu hava durumu ile ilgilidir arkadaşlar. Yani bir, Çanakkale'de zeytin tarımı yapılır. Zeytin tarımının yapılması iklimle ilgilidir arkadaşlar. Sis yüzünden deniz ulaşımı aksayabilir. Bu kısa süreli bir olaydır. Kısa süreli olay hava durumu ile ilgilidir. Bugün Samsun'da hava güneşli, Giresun'da ise hava bulutlu olacak. Bakın hem kısa süreli bir hava olayından bahsetmiş hem de birbirine komşu olan iki ilden bahsediyor. Bu kısa süreli ve daha dar alanda havanın değişmesinden bahsettiği için hava durumudur. Sivas'ta küçükbaş mera hayvancılığa yakındır. Bu iklimle ilgilidir. Rize'de her mevsim yağış görülür. Bu da iklimle ilgilidir. Daha uzun süreli olduğu için. Meteoroloji. Meteorolojiden bahsediyorsak hava durumunu yapacağız. Konya'da yaz kuraklığı. Uzun bir süreden bahsettiği için yaz uzun bir süredir arkadaşlar. Üç ayı kapsar. Bu yüzden iklim. Kış mevsiminde güneşli havayı görenler sahile akın etti. Bakın kış mevsiminde güneşli havanın görülmesi nadir bir olaydır. Az görülen bir olaydır. Bu hava durumunu ifade eder. Bitlis'te kış mevsimi Balıkesir'den daha uzun sürer. Burada bir mevsimin karşılaştırılması var. Bu da iklimdir. Evet. Aşağıdaki olguların hava durumuna ya da iklimine ait olduğunu ilgili tabloyu işaretleyeceğiz. Uşak'ta yirmi Şubat'ta hava parçalı bulutludur. Hava durumudur. İzmir'de yaz mevsimi sıcak kurak. Uzun süreli olduğu için iklim. Trabzon yıl içinde yağış en fazla sonbahar mevsiminde alır. Bu da iklimi ifade eder arkadaşlar. Ankara beş Ocak'ta son yılların en soğuk gününü yaşamıştır. Bu hava durumudur. Çünkü bir gün vermiş sadece. Antalya'da Ocak ayı ortalaması on civarındadır. Bu otuz günü birden verdiği için bu da iklimi ifade eder.
Ankara'da kış mevsimi soğuk ve kar yağışlıdır. Bu da uzun sürelidir. Bu da iklimi ifade edecektir arkadaşlar. Ve en sonunda Çanakkale'de on sekiz Mart rüzgarın hızı saatte seksen kilometre olacaktır. Gün vermiş ve kısa süreli bir zamandır bir gün. Ve bu yüzden hava durumunu ifade edecektir. Pardon. Evet. Şimdi üniversite sınavında bu konuyla ilgili gelmiş sorulara bakalım. Yeryüzünü güneşi doğrudan görmeyen yerlerin aydınlık olmasını sağlayan başlıca etken aşağıdakilerden hangisidir? Burada arkadaşlar güneş ışınlarının yansıyarak atmosfer içerisinde dağılması olacaktır. iki bin altı Ö S S. Bakın hepsi atmosferde meydana gelen olay ama güneş ışınlarının yansıyarak atmosfer içerisinde dağılması güneş görmeyen yerlerinde aydınlık olmasını sağlar. D şıkkı doğru. Şimdi ölçme, değerlendirme ve boşluk doldurma. Hava olayları atmosferin hangi katında meydana gelir arkadaşlar? Evet, troposfer. Aferin. Hava olayları sadece troposferde meydana gelir. Çünkü e, nemin tamamı bu katmanda bulunmaktadır. Gazların da yüzde yetmiş beşi bu katmanda olduğu için. Su buharının büyük bir kısmı demiş ama tamamı burada bulunur arkadaşlar. Jet rüzgarları adı verilen yatay hava akımları atmosferin hangi katında bulunur? Bu stratosferde meydana gelir arkadaşlar. Jet rüzgarları stratosferde, evet. Hatta okuma parçamız vardı bununla ilgili. Hava durumunu inceleyen bilim dalı meteorolojidir. Yerküreyi çepeçevre saran, yaşamın varlığını ve sürekliliğini sağlayan gaz örtüsüne atmosfer ya da hava küre adı verilir. Doğru yanlışlar var. Yer çekiminin en az olduğu atmosfer katı troposferdir. Yanlıştır arkadaşlar. Hemen geldi. Yanlıştır. Çünkü en az olduğu egzosferdir. En fazla troposferdir. Termosfer en sıcak katman ve bundan da anlaşılacağı gibi term sıcaklık demektir. Sıcak katman anlamındadır termosfer. İklim atmosferde oluşan kısa süreli hava olaylarını tanımlar. Yanlış. Hava durumu atmosferde oluşan kısa süreli hava olaylarını tanımlar. Güneşten gelen zararlı ışınların atmosferin troposfer tabakasında tutulur. Bu da arkadaşlar yanlıştır. Stratosferdeki ozon tabakasında tutulur. Kutup ışıkları auro atmosferin termosfer katmanında oluşur. Evet, bu da doğru. Şimdi Test sorularımızı geçelim. Atmosferin on altı elli kilometre yatay, sadece bakın yatay hava hareketlerini gördüğünüz anda troposferi, e, stratosferi işaretleyeceğiz. Ozon tabakası. Bu ikisi bilmeniz yeterli. Uzun uzun hangi kat kilometrelerde falan ezberlemeye gerek yok. Ozon tabakasını, yatay hava hareketlerini bilmeniz stratosfer olduğunu bilmenizi kolaylaştıracaktır. Kısa süre içerisinde etkili olan hava olayları hava durumunu oluşturur. Bakın buradaki soru köküne dikkat edeceğiz. Genelde bildiğiniz sorularda yanlış yapıyorsunuz. Soru köklerine dikkat etmediğiniz için. Aşağıdaki ifadelerden hangisi hava durumunu örnek olarak gösterilemez diyor. Kısa süreli olarak gösterilir. Uşak Temmuz ayının ikinci haftası gösterilir. İzmir yirmi sekiz gösterilir. Bakın Antalya'da yaz mevsiminin kurak ve sıcak geçmesi. Bu gösterilemez. Bu uzun sürelidir çünkü. Yukarıda tanımını da bize vermiş. Yukarıdaki tanımı da uymuyor. Devam ediyoruz. Atmosfer içerisinde oranı en fazla olan gaz aşağıdakilerden hangisidir? Azot gazıdır arkadaşlar. yüzde yetmiş sekiz ile en fazla azot vardır. Verilenlerden hangileri gösterilir? Atmosferin insan yaşamını sağladığı yararlar arasında. Canlı yaşam için evet. Güneşten gelen zararlı ışınlar evet. Uzaydan gelen evet. Üçünü de sağlar arkadaşlar. bir, iki, üç doğru cevap. Canlı için yaşamı gerekli atmosferin katları. Güneşten gelen stratosferde ozon. Uzaydan gelen mezosfer. Bir de atmosferi genel olarak verdiği için bu üçünü de aynı işaretler. E şıkkı doğru cevabımız. Hangisi bir aşağıdaki verilenlerden hangisi bir yerin iklim özelliklerinin sonucu olarak gösterilemez? Tahıl tarımının yapılması gösterilir. Ekvatorda inci giysiler uygun bir pazar olması gösterilir. Doğu kıyılarında tarım alanlarının dar olması. Arkadaşlar bakın Karadeniz'in doğu kıyılarında tarım alanlarının dar olması iklim özelliklerinden değildir. Yer şekilleriyle ilgilidir. O bölgenin dağlık olması ile ilgilidir. Erzurum çevresinde muz tarımının yapılamaması bu iklimle ilgilidir, sıcaklıkla ilgilidir. Çevresinde iglo meskenlerin yaygın olması. Evet, buzullarda buzdan evlere iglo diyorduk. İglo meskenlerin yaygın olması, meskenlerin yaygın olması da iklimle ilgili. Ama Karadeniz'in doğu kıyılarının tarım alanlarının dar olması iklimle değil, yer şekilleriyle ilgilidir. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Ee, burada son veriyoruz. İyi günler.